Değerli arkadaşlarım, hepinize selamlar, saygılar. Bugün yedi Aralık, bugün önemli bir gün. Bugün Andy Ruiz ile Anthony Joshua'nın rövanş maçının gerçekleşeceği gün işte geldi çattı. Bütün dünya merakla ve heyecanla bugünü bekliyordu ve o güne Allah bizi kavuşturdu. İnşallah Allah kısmet ederse maç bugün yirmi üç kırk beşte Türkiye saatiyle gerçekleşecek. Tabii ki ben e, bu videoda e, iki konu paylaşacağım. Birincisi maçı nerede ne şekilde izleyeceğiz sorusu var. Çok fazla yorumlar geldi bununla ilgili. Bunun açıklamasını yapacağım. Dün resmi tartı sonuçları açıklandı. Manny Robles konuştu, Andy Ruiz'in antrenörü. E, bu konuyla da ilgili detaylı bilgileri sizlere aktaracağım. Tabii ki ben habere geçmeden önce bir şey daha açıklama zorunluluğu hissettim. Değerli arkadaşlar, lütfen yorum yaparken küfür ve hakaret içeren yorumlar lütfen yapmayınız. Bakın ben her defasında belki tekrarlıyor olacağım ama bizler şu anda nasıl kırk yıl elli yıl önceki maçları merak ediyorsak, o gün insanlar neler konuşmuş bunları merak edip internette didik didik araştırma yapıyorsak, ben inanıyorum ki bizden sonra gelecek nesiller de bu videoları izleyecekler. Taraflar neler konuşmuş bunları merak edip bunları araştıracaklar. Sizler ne tür yorumlar yapmışsınız? Videonun altına inip abilerinin yaptığı yorumları orada merak edecekler ve onları okuyacaklar. O nedenle lütfen bize yakışanı yapalım. Bize yakışmayan şeyleri lütfen yapmayalım. Yorum yaparken lütfen dikkatli, saygılı e, yorumlar yapalım. Eleştirelim. Çünkü eleştiri, her zaman söylüyorum, eleştiri bizi doğru yola götürür. E, lütfen bunlara dikkat edelim. E, dediğim gibi ben yorumların hepsini cevaplayamıyorum. Birçoğunu okuyorum ve üzülerek söylüyorum ki hakaret ve küfür olan yorumları artık engellemek durumunda kalacağım. Ee, böyle bir şeye lütfen beni zorlamayın. Ee, hepinize tekrardan teşekkür ediyorum. Evet, maçı nerede ve ne şekilde izleyeceğiz e, yorumları geldi. Tabii ki ben sosyal medya hesaplarımdan hep paylaştım e, maçın nerede ne şekilde izleneceğini. Arkadaşlar maç Türkiye'de e, S Sport Plus tarafından canlı yayınlanacak. S Sport Plus. Tabii ki S Sport Plus e, ücretli e, yayın yapan e, bir yayın organıdır. on yedi lira ücreti var. E, ama bazı arkadaşlar yorumlar yapmışlar. Hani link paylaşacaklarından falan bahsettiler ama e, benim pek internet bilgim bu konuda pek yok değerli arkadaşlar. Ben kendim I P T V'den izliyorum. Direkt Sky Sports'tan izliyorum. E, ve Türkiye'de bunu yay-, yayınlayacak kurum S Sport Plus olaraktan sizlere bunun haberini vereyim. Tabii ki Anthony Joshua'nın ringe yürümesi yirmi üç kırk beş olaraktan Türkiye saati yirmi üç kırk beş, İngiltere saati yirmi kırk beş olaraktan açıklandı. Ee, olası erken round, yani undercard'larda olası bir erken knockout'lar yaşanırsa ben bu sürenin daha e, önlere alınacağını pek zannetmiyorum. Çünkü Sky Sports e, ilk defa bu kadar ciddi, tam kesin saatini verdi. Dolayısıyla insanlar yirmi beş pound gibi bir rakam ödüyorlar. E, Anthony Joshua'nın maçı kesinlikle ring yürüyüşü yirmi üç kırk beşte gerçekleşecek e, değerli arkadaşlar. Tabii ki dün e, resmi tartı sonuçları dedik. Resmi tartı sonuçları açıklandı. E, burada e, Andy Ruiz yüz yirmi yedi kilo, yüz yirmi yedi nokta otuz beş kilogram çıktı. yüz yirmi yedi nokta otuz beş kilogram. Dolayısıyla Andy Ruiz altı nokta yetmiş beş kilogram e, çok daha ağır geldi bir önceki maçına göre. Anthony Joshua yüz altı nokta altmış beş kilogram geldi. Anthony Joshua da e, dört nokta seksen altı kilogram e, bir önceki maçına göre daha düşük olaraktan geldi. Tabii ki ekran görüntümü görüyorsunuz. E, ben e, bu maçla ilgili çok detaylı, e, kilo vermeyle ilgili çok detaylı videolar yaptık. Sizlerle paylaştık. Sizler de eksik olmayın, yorumlarınızı yaptınız. Ee, tabii ki e, Kasım birdeki hali Andy Ruiz'in e, gerçekten çok enteresan bir şekilde kilo vermişti. E, ama tartıda hiç böyle şeyler, e, bu durum tartıya yansımadı. Bununla ilgili Manny Robles konuştu. Manny Robles açıklamalarında şöyle dedi. Ben e, açıklama e, bölümüne e, Manny Robles'ın linkini de paylaşacağım. Daha önce ciddi bir şekilde kilo verme programlarına başladıklarını ifade etti. Ama Andy Ruiz'in e, kilo verdikten sonra e, idmanlarda çok zayıf olduğunu, e, çok daha etkisiz bir hale geldiğini, e, bu nedenle planlarını değiştirdiklerini ve Andy Ruiz'in kilo alması gerektiğini söyledi. Ve Andy Ruiz de dolayısıyla bir önceki maçından altı nokta yetmiş beş kilogram fazla olaraktan geldi. Tabii ki e, ben hatırlıyorum, daha iki hafta kadar önceydi. Andy Ruiz bizzat kendi ağzından bir ifade kullandı. Dedi ki e, sekiz pound gibi bir kilo vereceğim dedi. Yani sekiz pound da yaklaşık üç nokta altmış beş kilogram yapar. E, kesinlikle dedi sekiz pound kilo vereceğim. Bu da dedi beni daha rahat, daha iyi hissettirecek dedi. E, daha fazla dedi kilo vermeyi düşünmüyorum gibi açıklamalarda bulunmuştu ama tabii daha önce Manny Robles bu rakamı yirmi yirmi beş pound'a kadar çıkartmıştı arkadaşlar. Yani bu da kilograma çevirdiğimiz zaman yaklaşık on iki kilo ile on beş kilo arasında kilo vereceği konuşulmuştu. Ama tartıya hiç böyle şeyler yansımadı. Hatta bazı arkadaşlar yorumlar da yaptılar. Andy Ruiz Anthony Joshua'yı bu şekilde yanıltıyor, kilo vermeyecek gibi. Tabii ki ben e, Karşı taraf ne söylüyorsa ona inanmak durumundaydım. Tabii ki bununla ilgili Andy Ruiz'in kilo vermemesiyle ilgili e, Freddie Roach'tan açıklama geldi. Freddie Roach, Teddy Atlas, Mike Tyson, Evander Holyfield gibi önemli isimler Andy Ruiz'in kesinlikle kilo vermemesi gerektiği konusunda e, özellikle uyarılarda bulunmuştu. Özellikle Mike Tyson üzerine basarak, altını çizerekten Andy Ruiz'e böyle e, mesajlar göndermişti. Tahmin ediyorum Andy Ruiz de bu ünlü e, isimlerin yapmış oldukları yorumları dikkate aldı. Ve tabii ki e, bu arada şunu da ilave etmek istiyorum ben. Ee, hani oyun planı sanki Andy Ruiz'in e, çok daha erken roundlarda işi bitirmeye e, sanki programlanmış gibi düşünebiliriz bunu ama e, idmanlarında çok sıkı idmanlar yaptı arkadaşlar. Bakın ben eğer tabii ki bunlar da doğruysa e, mesela on beş round, on altı round sparring yaptığı söylenildi Andy Ruiz'in. E, dolayısıyla tabii ki Andy Ruiz'de olası bir e, bir oyunda değişiklik oldu. Mesela maç uzun roundlar on ikinci rounda kadar devam edecekse de muhtemelen bu kiloda kendisini çok daha rahat hissediyordur. Bunu da biliyordur, bunu da hesaplarına katmıştır diye düşünüyorum. Çünkü bir kondisyon sorunu yaşamayacağını düşünüyorum. Çünkü sparring'de on beş on altı round sparring yapan birisi için on iki round maç yapmak, acaba bu sparring'de göstermiş olduğu bu performans, bu güç bakalım ringe yansıyacak mı? Bir de o tarafı var. Dolayısıyla bir şeyleri kestirmek çok zor. Ben her zaman söylüyorum. Bir kere e, güç ve uzanma, e, e, reach dediğimiz güç ve uzanma mesafesi Anthony Joshua'da. Bunu tartışmasız bir kere ben bunu söylüyorum. E, tabii ki e, Andy Ruiz e, tecrübe, e, yumruk kombinasyonu, hız, teknik e, Andy Ruiz'de diyorum. Tabii ki e, bu kilolarla nasıl bir performans sergileyecek? Sparring'de e, ki göstermiş olduğu başarıyı ringde gösterebilecek mi? Gerçekten merakla bu konuyu bekliyoruz. Tabii ki Anthony Joshua biraz daha farklı geldi. Aslında Anthony Joshua anlatıldığı gibi geldi. Hani beş kilo civarında zaten konuşuluyordu, net değildi ama böyle beş altı kilo civarında kilo vereceği konuşuluyordu. Daha ziyade böyle biraz daha definiş yapmış haliyle gelecekti. Çünkü Anthony Joshua'ya baktığımız zaman şu anda o bodybuilder, vücutçu bir görüntüden gerçekten bir boksör görünümüne artık bir nebze dönüşmüş gibi, kolları daha ince, daha böyle fit bir durumda. Tabii ki muhtemelen bu da Anthony Joshua'ya ekstra bir hız katacaktır. Ben her zaman söylüyorum, Anthony Joshua'nın önceki maçında da zaten bir hız problemi yoktu diye düşünüyorum. Anthony Joshua'nın da umarım şu anda Gerek Anthony Joshua'nın gerek Andy Ruiz'in de herhangi bir mazeretlerinin olmadığını şu andan itibaren size söyleyebilirim. Çok iyi bir şekilde hazırlandılar spor adına. Ee, tabii bazı ben daha önce hakemlerle ilgili e, bilgiler paylaşmıştım sizlerle. Ring içindeki hakemin biraz daha böyle Andy Ruiz'e sempati duyan, biraz daha böyle Amerika'ya, e, Porto Rikolu hakemin biraz daha böyle Andy Ruiz'e sempati duyacağı yönünde bazı yorumlar yapıldı. Zaten o hakemin daha önce e, biliyorsunuz Vladimir Klitschko e, ve Povetkin maçında, hatta e, Sergey Kovalev e, maçlarında taraflı davrandığıyla ilgili e, yorumlarda yapılmıştı. Bunları sizlerle paylaştım ama ring kenarında puan veren hakemlerin de biraz daha böyle Anthony Joshua'ya sempati duyan hakemler olduğunu puanlamada e, açıklamalarda bulundu. Mesela Joseph Parker maçındaki hakem e, Steve Gray orada, e, Feldman yine e, isimlerde yanılmıyorsam yine orada e, Amerikalı hakem. E, Eric Molina ve Joseph Parker maçını örnek gösterdiler. Hani Anthony Joshua'ya sempati duyaraktan e, normalde olması gerektiğinden fazla puanlamalar yaptı gibi açıklamalarda bulunmuşlardı. Tabii ki merakla bekliyoruz. Dediğim gibi bir şeyi kestirmek çok zor. Ee, ben size tarafların ellerinde olan şeyi söyledim. Güç ve uzanma Anthony Joshua'dadır. Teknik, hız, yumruk kombinasyonu, tecrübe Andy Ruiz'dedir. Ee, Andy Ruiz de umarım bu kiloda on ikinci rounda kadar gidebileceğine emindir herhalde ki e, böyle e, kendini güçlü hissediyor. Demek ki bu şekilde kilo aldı. Tabii ki ben bugün YouTube ileti bölümünde de paylaştım. Eddie Hearn şoke olmuş durumda. Yani aslında e, Matchroom Boxing'in, yani e, e, Eddie Hearn'ün e, organizasyonu gerçekten Andy Ruiz'in durumuyla şok oldu. Hatta Adam konuştu. Adam bile şoke oldu. E, beklemiyorduk bu kadar. Çok ağır geldi denildi. E, Eddie Hearn e, şakayla karışık Andy Ruiz'e e, dün soru sormuş. Mesela biz seni daha hafif bekliyorduk ama sen daha ağır geldin. Ne yedin sen? Antrenörünü mü yedin gibi e, böyle aralarında bir şakalı diyalog geçmiş. Ben alay etti demeyeyim de böyle şaka yaparaktan e, böyle bir diyalog yaşamış Andy Ruiz'le. Tabii ki arkadaşlar dediğim gibi herkes merak ediyor. Yani caddede, sokakta insanlar görüyor beni, bu maçla ilgili bilgiler istiyorlar. Bu da spor adına güzel bir şey arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ben yine gün içinde fırsat buldukça önemli isimlerin açıklamalarını da sizlerle paylaşacağım. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle şimdilik esen kalın diyorum.